Evet değerli arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün yirmi Ocak Perşembe. Gündemdeki konulara ilişkin milletimizi ilgilendiren konulara dair Saadet Partimizin görüşlerini, önerilerini açıklamak üzere basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Öncelikle geçtiğimiz gün elim bir trafik kazası sonucu hayatını kaybeden, ülke olarak hepimizi derin bir yasa boğan Konyaspor futbolcumuz Ahmet Çalık'a Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, ailesine, sevenlerine, Konyaspor camiamıza ve bütün milletimize başsağlığı dileklerimi buradan iletmek istiyorum. Hakikaten tarifi zor olan bir acıydı. Hayatındayken örnek kişiliğiyle tanıdığımız, vefatında da hepimizi, bütün milletimizi hakikaten büyük bir yasa boğan e, nadide bir kişilikti. Dolayısıyla böyle bir kişiyi kaybetmiş olmak ülke olarak hakikaten hepimizi üzen bir hadiseydi. Ben bu vesileyle bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Kıymetli arkadaşlarım, tabii ülkede birçok sorun ve birçok meseleyi gündeme getirebiliriz. Ancak bugün insanlarımızın en ciddi sorun ve problemlerinin başında hayat pahalılığı ve geçim derdi konusu gelmektedir. Türk İş araştırmasının Aralık iki bin yirmi iki ayı sonucuna göre dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması, yani açlık sınırını TÜİK dört bin on üç liraya, gıda harcaması ile birlikte giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer aylık harcamaların toplam tutarı, yani yoksulluk sınırının on üç bin yetmiş iki liraya, bekar bir çalışanın yaşama maliyetini ise aylık dört bin dokuz yüz yirmi altı liraya yükseldiğini açıklamıştır. Bugün en temel ihtiyaçlar olan su, elektrik, doğalgaz, ulaşım gibi kalemlere yapılan zamlarla birlikte yaşam maliyetinin her geçen gün ciddi bir şekilde arttığına şahitlik ediyoruz. Bugün bir baba için çocuklarının en temel ihtiyacını karşılayabilmek ciddi bir problem haline gelmiştir. Bir çiftçi için tarlada üretim yapmak, bir esnaf için iş yerini işletebilmek, bir öğrenci için eğitim sürecine devam etmek ciddi bir problem haline gelmiştir. Bugün acilen yapılması gerekenler behemehal yapılmadığı sürece yarınların bugünden daha kötü bir noktaya gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Dolayısıyla bugün yaşadığımız bu krizlerin içerisinde en azından vergi düzenlemeleriyle ilgili acil adımların atılması zaruret haline gelmiştir.
Kıymetli arkadaşlarım, bugün hanelerin kullandığı elektrik, doğalgaz ve sudan alınan K D V'ler acilen kaldırılmalıdır. Elektrik ve doğalgaza alel acele yapılan zamlarla mağdur edilen vatandaşa yardım için kış mevsiminin bitmesi beklenmemelidir. Yardımlar Mart ayından önce ve acilen yapılmalıdır. Enerji dağıtım şirketlerinin keyfi uygulamalarını önlemek için denetimler sıklaştırılmalıdır. Sayaç okumalarını bir iki gün geciktirerek faturayı yüzde yüz yirmi yedi zamlı olacak şekilde keserek vatandaşları dolandıranlara karşı da tedbirlerin ve gerekli önlemlerin mutlaka alınması gerekmektedir. Bugün çiftçilerimizin kullandığı gübre, mazot, elektrik ve su gibi en temel kalemlerde vergiden çiftçilerimiz muaf tutulmalıdır. Çiftçilerimizin üretim yapabilmeleri için vergi muafiyetine ek olarak mutlaka destekler sağlanmalı ve besicilerimize de yem desteği acilen sağlanmalıdır. İktidarın bu düzenlemeleri yapabilmesi için hiç şüphesiz sokaktaki feryadı duyması yeterli olacaktır. Ama bugün mevcut iktidar sokaktan yükselen feryatlarını bir taraftan kulaklarını tıkarken diğer taraftan avazı çıktığı kadar bağıran bir yönetim anlayışıyla ülke bugün adeta savrulmaktadır. Bakınız Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünkü beyanından aslında meselenin hangi noktada olduklarına dair açık bir itiraf söz konusudur. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki yılbaşından itibaren bu fiyatlardaki artışlar mümkün olabilecek en alt seviyede yapılmıştır. Devlet bu alanlarda fedakarlık yapmayı sürdürmektedir diye cüretkar bir açıklamada bulunmuştur. Bir taraftan bu zamlarla ilgili zamları yeterli bulmuyorum noktasında ifade edilen alt seviyelerde zamların yapılması meselesi, diğer taraftan da devletin büyük bir fedakarlık yaptığı gibi bir durum bugün insanlarımızın yaşadığı hakikatle adeta mücadele eden bir noktayı gözler önüne sermektedir. Elektriğe tarihin en büyük zammı yapılmışken maalesef bu cümleler açık bir şekilde ifade edilebiliyor. Yapılan zamlar yetmezmiş gibi bugün tarihin en yüksek zamlarını bu millet ve ülkemiz görmüyormuş gibi neredeyse bu zamların üzerine hükümet bizden adeta takdir ve teşekkür bekliyor. Dolayısıyla bu yaklaşımla bu sorunların çözüme kavuşabilmesi kıymetli arkadaşlarım mümkün değildir.
Değerli arkadaşlar, gündemdeki bir diğer konu bugünlerde tartışılan en önemli meselelerden bir tanesi de Öğretmenlik Meslek Kanunu'dur. Elbette ki bugün önce ahlak ve maneviyatı esas alarak bugünü ve yarını inşa edecek, geçmişle gelecek arasında köprüler kuracak olanlar hiç şüphesiz öğrencilerimizin bizatihi kendisidir. Bunun için bu idealin gerçekleştirilebilmesi için en büyük görev ve sorumluluk da öğretmenlerimizdedir. Çağı doğru anlamada ve doğru yorumlamada öğretmenlerimiz bir pusula ve rehber konumundadır. Dolayısıyla bugün milli ve insani değerlerin kazanılmasında ve yaşatılmasında öğretmenliğimiz, öğretmenlerimiz bir model insandır ve bu modelin kalitesi mutlaka yükseltilmek zorundadır. İşte bütün bu sebeplerden dolayıdır ki öğretmenlerimizin toplumda layık oldukları statüye kavuşturulmaları elzemdir. Ancak bugün için öğretmenler sadece yılda bir gün ve yirmi dört Kasım gününde ellerine çiçekler tutuşturularak, ağdalı cümlelerle anılarak geçiştirilecek bir konu elbette ki değildir. Bakınız, Milli Görüş Hareketi olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında Refah Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan ve otuz bir milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugünkü gibi öğretmenlik meselesiyle ilgili tartışmalar devam ederken bir komisyon kurulması ile ilgili teklifte bulunuluyor ve bu komisyon şu çalışmaları yapıyor. Bugün öğretmenlikle ilgili bir takım şeyler konuşulurken ta doksan bir yılında yapılan bu kurulan komisyonun açıkladığı raporun bile fersah fersah uzağında bir yaklaşım olduğunu bugün hep beraber görüyoruz. Bakın bu komisyon hangi konuları araştırmış? Öğretmen yetiştirme sistemi, öğretmenlerin sosyal statüsünün iyileştirilmesi, özlük sorunlarının giderilmesi, eğitim ortamlarının iyileştirilmesi, hizmet içi eğitimlerle ilgili öğretmenlerimizin sorunları ve bu sorunların giderilmesi, öğretmenlerimizin istihdam sorunları ve bu sorunların giderilmesi gibi son derece kapsamlı bir rapor bundan otuz yıl önce hazırlanmış bir rapordur. Bugün sadece bu raporu bile tatbikata soksa bu hükümet, emin olun ülkemizde eğitim adına ciddi bir reformu ve ciddi bir adımı atmış olacaktır. Bugün maalesef iktidar hali hazırda mevcut kanunlarda yer alan düzenlemeleri ayrı bir kanun olarak tekrar önümüze getiriyor ve bu teklif öğretmenlik mesleği ve öğretmenlerimiz için maalesef hiçbir çözümü üretemiyor.
Bakınız, bu kanun teklifinde öğretmenlik mesleğinin kapsamı yoktur. Bu kanun teklifinde özel öğretim kurumlarında görev yapan öğretmenlerimiz yoktur. Bu kanun teklifinde kaldıracağız denilmesine rağmen sözleşmeli öğretmenlere yönelik bir düzenleme yoktur. Bu kanun teklifinde açık bir şekilde hakkı gasp edilen ücretli öğretmenlik uygulaması ile ilgili bir düzenleme yoktur. Bu kanun teklifinde öğretmenlerimiz için bir kariyer planlaması, okul ve kurum yöneticilerimizle ilgili de hiçbir düzenleme söz konusu değildir. Kanun teklifini başından sonuna kadar incelediğimizde bu teklif halihazırda yürürlükte olan iki kanundaki birkaç maddeyi tek bir kanun haline getirmekten öteye gitmemiştir. Dolayısıyla bizim Saadet Partisi olarak bu konu hakkındaki çözümlerimizi de elbette ki sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz Saadet Partisi olarak sadece sorunları tespit eden değil, aynı şekilde bu sorunlara çözüm önerilerini de gayet somut ve açık bir şekilde ortaya koymanın her zaman gayreti içerisindeyiz. Kıymetli arkadaşlarım, birincisi öncelikle bu kanun teklifi kabul edilmeyerek sil baştan ele alınmalı, tüm paydaşların ve muhalefetin önerileri dikkate alınarak kapsamlı bir meslek kanunu hazırlanmalıdır. Sözleşmeli öğretmenlik acilen kaldırılmalı, tüm öğretmenlerimiz kadrolu hale getirilmelidir. Öğretmenlerimizin aile birliğinin sağlanması adına uygun kadrolara tayin haklarının önü mutlaka açılmalıdır. Öğretmenlerimizin eğitim ve gelişim programları kapsamlı bir şekilde hazırlanmalıdır. Maalesef ülkemizde bugün ciddi bir mezun krizi yaşanmaktadır. Bugün ataması yapılmayan öğretmenlerimiz yine ülkemizin en ciddi ve en önemli sorunlarının başında gelmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı ile YÖK belirli aralıklarla ihtiyaca göre kontenjan tespiti yaparak aşırı mezun yığılmasına engel olmalıdır. Özel eğitim kurumlarında çalışan öğretmenlerimiz için de mutlaka gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Özel öğretim kurumlarında çalışan öğreticilerle belirli süreli iş sözleşmesi yapılması ve sözleşmenin en az bir yıllık olması ve beş bin beş yüz seksen sayılı kanunun dokuzuncu maddesi ile bildiğimiz gibi zorunlu hale getirilmiştir. Bu maddenin belirsiz süreli iş sözleşmesine tabidir şeklinde tekrar düzenlenmesini ivedilikle talep ediyoruz. Özel okul öğretmen ücretleri en az ama en az kamuda çalışan öğretmen ücretleri düzeyine mutlaka kavuşturulmalıdır.
İşe iade ve ihbar tazminatı haklarının iadesi mutlaka düzenlenmelidir. İstifa eden öğretmenlerimizin bir yıl boyunca başka bir kurumda çalışamayacağına dair yönetmelik maddesi iptal edilmelidir. Bir istihdam şekline dönüştürülmüş olan bugün ücretli öğretmenlik uygulaması kaldırılarak bu kadrolara öğretmen atamaları hızlı bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Aksi halde bugün konuştuğumuz Öğretmenlik Meslek Kanunu öğretmenlerimizin hiçbir sorununa çare olamayan, sadece erken seçim ya da olası bir seçimin hazırlığı adına toplumu oyalamaktan başka hiçbir anlam taşımamaktadır. Değerli arkadaşlarım, elbette ki ülkemiz ciddi sorun ve problemlerle boğuşurken diğer tarafta Konya'mızın, Konyalı vatandaşlarımızın da yaşadığı ciddi sorunlarla hep beraber karşı karşıyayız. Bugün iktidar her dönem Konya'yı ve Konyalı vatandaşlarımızı adeta birer çantada keklik olarak görmektedir. Ne de olsa Konya'dan alacağımızı alıyoruz yaklaşımıyla Konya'ya yapılacak yatırımlar ağır aksak bir şekilde ilerliyor. iki bin yirmi iki yılı için Konya'da yapılacak çalışmalar için ayrılan bütçeye baktığımızda bunu açık bir şekilde görüyoruz. Bugün Konya ciddi bir kuraklık tehlikesiyle karşı karşıyadır. Özellikle tarımsal sulamada mevcut su kaynakları ciddi bir şekilde yetersizdir. Bugün yeraltı su rezervleri bitme noktasına gelmiş vaziyettedir. Ayrıca yeraltı suyundan faydalanabilmek için harcanan enerji maliyetleri de çiftçilerimizi oldukça zor bir durumda bırakmaktadır. Su ihtiyacının yeraltı sularıyla karşılanması sonucunda bugün Konya'mızda birçok noktada obruklar oluşmaktadır. Bu minvalde Konya Ovası için hayati bir önem taşıyan projelerden biri olan Ahi İletim Kanalı ve Hotamış depolamasının iki bin yirmi beşe kadar tamamlanması noktasında bir planlama yapılıyor. Bakın iki bin on beş yılında tamamlanması gereken proje çeşitli gerekçeler öne sürülerek maalesef her geçen gün daha büyük bir çıkmaza sürüklenmiştir. Projeye iki bin yirmi ikide yatırım bedeli içinse sadece bir milyon T L'lik bir onay çıkmış oldu. Bu durumda bu yılda faaliyete geçmeyeceği açık bir şekilde ortadadır.
Bununla birlikte sulama problemini çözecek diğer projelerde yine aynı şekilde ağır aksak ilerliyor. AK Parti'den önceki iktidarlar nasıl ki Konya'ya ha bugün su gelecek, ha yarın su gelecek diye bir takım gündemler oluşturdu ve ömürleri Konya'ya su getirmeye yetmediyse maalesef bugün aynı tabloyu hep beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla su getireceğiz demekle Konya'ya suyun gelmeyeceğini hepimiz görüyoruz. Bunun için her gün yeni haberlerle, yeni gündemlerle, yeni söylemlerle vatandaşlarımızın karşısına çıkmak yerine somut adımlar atılmalı ve on yıl önce biteceği söylenen bu proje hala bitmediyse lafla peynir gemisini yürümediğini herkes idrak etmek zorundadır. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlarım, Konya'da yaşanan özellikle bu sulama probleminin devamında diğer bir önemli hususta yapımı uzun süredir devam eden Konya Çevre Yolu meselesidir. Bugün Konya'mızın şehir içi trafiğinin rahatlaması açısından bu çevre yolu projesi de hakikaten büyük bir değere sahiptir. Ancak ne yazık ki bu da topal bir şekilde, ağır aksak bir şekilde süreç devam ediyor. yetmiş bir kilometre bölünmüş yoldan oluşacak Konya Çevre Yolu projesinin toplam tutarı bir milyar yüz kırk altı milyon iki yüz elli altı bin T L olarak belirtilirken bu projeye iki bin yirmi iki yılı yatırım bedeli için sadece on bir milyon üç yüz seksen dört bin liralık bir onay çıkmıştır. Konya Çevre Yolu projesinin bu bütçe ile de bu yıl değil, önümüzdeki senelerde de bitemeyeceği gözler önündedir. Dolayısıyla iki bin dört yılında yapımına karar verilen ve iki bin on dört yılında ihale edilen Konya Çevre Yolu'nun geçen süre zarfında sadece yirmi iki kilometrelik bir kısmı yapılabilmiştir. Lafa gelince Konya'ya yatırım yapıyoruz, şu hizmetleri yapıyoruz diyorlar. Ancak icraate baktığımızda Konya'yı sahipsiz bırakmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Bitmeyen yatırımın Konya'ya ve Konyalılara hiçbir faydası elbette ki söz konusu değildir. Eğer Konya'yı seviyorsanız o zaman kuraklık sorununu çözeceksiniz. Konya'ya suyu getireceksiniz. Konya'yı seviyorsanız Konya'da trafik sorununu ortadan kaldıracaksınız ve bütün yönleriyle insanlarımızın yaşanabilir bir Konya'ya kavuşmalarının altyapısını oluşturacaksınız. Aksi halde söyledikleriniz lafı güzaftan öteye geçmeyecektir.
Kıymetli arkadaşlar, son olarak ifade etmek istediğim, aslında bugün içinde bulunduğumuz hezeyanı anlayabilmek adına son günlerde yaşadığımız ve Anayasa Mahkemesi'nin de bir karar olarak açıkladığı bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız, iki bin yirmi yılında Milli Gazetemizin atmış olduğu manşete baktığımızda da, o dönem ortaya çıkan bilgilere baktığımızda da gördüğümüz bir tablo ki tarım kredi kooperatiflerinin başına genel müdür olarak atanan Yavuz Mehmet Bulut'un daha önce kurucu ortağı olduğu şirketlerin gıda sahtekarlığı yaptığı hakikatini gündeme Milli Gazete ve bizler getirmiş olduk. Ve bunun neticesinde kıymetli arkadaşlar, Tarım Orman Bakanlığı'na Tarım Orman Bakanlığı'na iki bin yirmi yılında bir soru önergesi vermek suretiyle ataması yapılan bu kişinin, Tarım Kredi Kooperatiflerine genel müdür olarak ataması yapılan bu kişinin daha önce kurucu ortağı olduğu şirketlerin gıda sahtekarlığı yapıp yapmadığına dair, taklit ve tağşiş ürünlere dair, sahte ürünleri satıp satmadığına dair bir soru önergesini Tarım Orman Bakanlığı'na yöneltmiş olduk. Bakınız, Tarım Orman Bakanlığı bu soru önergesine hangi cevabı verdi? Tarım Orman Bakanlığı şunu söyledi. Dedi ki önergede bahsi geçen iddialar gerçeği yansıtmamakta olup konu hakkında gerekli kamuoyu duyurusu iki bin yirminin dördüncü ayının yirmisinde kurumun web sitesinde yapılmıştır. Cevap vermeye bile tenezzül etmeyen Tarım Orman Bakanlığı bu soru önergesine bir internet linki göndermek suretiyle bu linke bakabilirsiniz şeklinde bir cevap vermiş ve devamında şunu söylemiş. Demiş ki tarım kredi kooperatifleri hakkında olumsuz algı ve imaj oluşturmaya yönelik haksız ve gerçeğe aykırı ifadeler içeren haberler hakkında yargı süreci devam etmektedir demiş. Kim bunu söylemiş? Tarım Orman Bakanlığı verdiğimiz soru önergesine bu cevabı verdi. Aynı sorular kıymetli arkadaşlar CİMER'e soruldu. Aynı sorular kopyala yapıştır suretiyle CİMER'e soruldu ve CİMER verdiği cevapta bu iddiaları doğruladı ve tarım kredi kooperatiflerinin başına ataması yapılan kişinin gıda sahtekarlığı yaptığını CİMER verdiği bilgiler neticesinde onaylamış oldu. Şimdi tabii ki bu süre zarfı içerisinde Milli Gazete, tarımdan haber nokta com başta olmak üzere onlarca haber sitesine bu haberlerden dolayı erişim engeli getirildi. Ve bu mesele daha sonrasında bu iddiaların haklılığı bir kere daha ortaya çıktı Ve Tarım Orman Bakanlığı bu genel müdürü görevden aldı ve bununla da bu iddiaların ne kadar gerçek olduğunu bir kere daha ortaya koymuş oldular. Ve gelinen süre zarfı içerisinde kıymetli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi bir karar yayınladı. Geçtiğimiz hafta Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı ilgili mahkeme tarafından kabul edildi ve dendi ki bu haberlerin yapılan bu yayınlara dair erişim engeli bir ihlaldir. Anayasanın ilgili maddelerini ihlal etmiştir diye Anayasa Mahkemesi Tarım Orman Bakanlığı'nın bu söylemlerine dair, yapılan bu erişim engellerine dair bir ihlal kararı vermiş oldu. Sürecin başından sonuna baktığımızda bu süreç Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, nasıl bir hezeyan içerisinde olduğunu açıkça gözler önüne sermiştir. Tarım Orman Bakanlığı bilgileri Cumhurbaşkanlığına verirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bilgileri saklamış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni aldatmış ve meclisin denetim yetkisini yok saymıştır. Dolayısıyla bu sürecin neticesinde kıymetli arkadaşlarım, bu hezeyanı ortaya koyan Tarım Orman Bakanı acilen ama acilen istifa etmelidir. Ben buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onurunu düşünen bütün milletvekilleri açısından ve bütün vatandaşlarımız açısından bu durum kabul edilemez bir skandaldan ibarettir. Dolayısıyla buradan sizlerin huzurunuzda Tarım Orman Bakanı'nı istifaya davet ediyorum. Ve aynı şekilde meclisin denetim yetkisini meclisten bilgi kaçırmak suretiyle ortadan kaldıran bu bakanlığın ve birçok bakanlığın yaptığı bu hadiseler neticesinde Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'u meclisin yetkilerini savunmaya ve milletvekillerinin hukukunu korumaya kendisini de buradan davet ediyorum. Aksi halde bu tablo hepimiz adına, ülkemiz adına hakikaten kaygı verici, düşündürücü bir tablodur ve bu manzara ülkemize kesinlikle yakışmayan bir manzaradır diyorum. Ben sözlerimi burada toparlıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir sorunuz olabilir mi?
Buyurun.
E, Cumhurbaşkanı'nın dün açıklamaları vardı. Kabine toplantısı sonrası elektrik, doğalgaz ve akaryakıtta devletin yüz altmış beş milyar liralık bir fedakarlık yaptığını, dolayısıyla bugün yapılan e, akaryakıta ve elektrik, doğalgaza yapılan zamların mümkün olduğu kadar az seviyede yapıldığını söyledi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu konuyu ben e, basın toplantısı içerisinde ifade etmiş oldum.
Habersiz oldunuz.
Bugün Yani bugün fedakarlığı yapan milletimizin kendisidir. Bugün kimse milletimizden fedakarlık beklememelidir. Çünkü milletimizin artık fedakarlık yapmaya takati ve mecali kalmamıştır. Bugün yapılan zamlar Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük zamları olarak tarihe geçerken bu zamları en alt seviye olarak ifade etmek hakikaten bir akıl tutulmasından ibarettir. Bu sokaktan kopmaktır. Bu insanlardan uzaklaşmaktır. Bu, bu ülkenin gerçekliğine yabancı olmaktan başka bir şey değildir. Bugün insanlarımız sefalet içerisinde, insanlarımız faturalarını ödeyemediği için elektrikleri kesiliyor, doğalgaz faturalarını ödeyemedikleri için doğalgazı kesiliyor ve insanlarımız evlerinde bu kış şartları içerisinde soğuğa rağmen doğalgazı yakmayarak evlerinde büyük bir sefaletle yaşamaya mahkum edilmişken bu zamların en alt seviye olduğunu ifade etmek ve bütün fedakarlıkları devletin yaptığını iddia etmek hakikaten e, yani büyük bir akıl tutulmasıdır. Dolayısıyla bu aslında şunu söylemektir. Biz bütün fedakarlıkları yapıyoruz. Bu zamlar en alt seviyeden yapılan zamlardır. Ey halkım, bize bir teşekkür borçlusunuz. Ey halkım, bu zamları biz yeterli bulmuyoruz. Yaptığımız bu yeterli bulmadığımız zamlardan dolayı bizlere bir takdir borçlusunuz demekten başka da bir anlam ifade etmiyor. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi çalışmalar.